Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle tek sırada giden benim en çok sipariş almış olduğum modellerden biri olan merdiven oyasının anlatımını paylaşmak istiyorum. Hanımlar, merdiven oyası çok kolay bir modeldir. Zincir çekmeyi, tığ tutmayı bilen herkes hanımlar bu modeli yapabilir. Ama en önemli püf noktası hanımlar, hemen videomun başında unutmadan söyleyeyim, tığ battısı. Şöyle kameramı yaklaştırıyorum hanımlar. İki zincirli, bakın oldukça sık tığlanmış olmasına rağmen bu tığ battıda hanımlar biraz aralıklı düşeceğini tahmin ediyorum. Çünkü ben bu modeli daha önceden yapmıştım. Tığ battınız o kadar sık olmalı ki hanımlar, şu aralara birer tane sık iğne sığacak kadar boşluk kalmalı. Bakın benim elim sıkı, ipim ince. O yüzden tığ battılarım çok küçük olmasına rağmen bu tığ battıda hanımlar aralıklı olacağını düşünüyorum. Yani ben bunu sipariş olarak yapmış olsaydım biraz daha sık bir tığlama yapmam gerekirdi. Bu bilgiyi verdikten sonra hanımlar, ben bugün analı kızlı pullar ile anlatım yapacağım modelimi şöyle göstereyim. Hem büyüğünü hem küçüğünü kullanacağız. Fakat normalde isterseniz hanımlar 3 milim inci ile de yapabilirsiniz bu modeli. Normalde ben bu modeli inci ile de yapıyorum. Bazen analı kızlı pullar ile de yapıyorum. Tülbentimin ve ipimin kodunu vererek hanımlar hemen başlıyorum. Şöyle alıyorum tülbentimi. Reyyan marka 097 koyu lila yazıyor hanımlar. Burada K var, burada açık yazıyor, bilmiyorum. 097 lila açık yazan hanımlar, yazması Reyyan markanın. Kullanmış olduğum ipimde hemen kodunu veriyorum. Şöyle göstereyim. Munzur çiçeği yazıyor hanımlar. Munzur çiçeği Kaplan marka munzur çiçeği ip kullanıyorum. Birebir uyumlu hanımlar. Uyumu çok güzel ip ile tülbentin. Benim tığım 21 numaradır. Ben genellikle 21 numara tığ kullanıyorum. Şöyle alıyorum aparatlarımı ve başlıyorum. Bir tane inci ile hanımlar ilk başta anlatım yapacağım. En çok tercih edilen hanımlar inci iledir. O yüzden 3 milim incilerimi birkaç tane ipime aktardım ve modelin anlatımına başlıyorum. Şöyle ipimi tığımda döndürüp bir ilmek oluşturmakla başlıyorum. İlmeğimi oluşturduktan sonra hanımlar şöyle kameramızı biraz büyütelim. İşimizi alıyoruz. Düz tarafından başlıyoruz. Bakın kamerama çok yaklaştırıyorum. Bu aralar biraz daha sık olmalı hanımlar. Evet, şöyle tığ battımın altından bir ilmek oluşturmakla bir sık iğne ile başladım. Ve bir tane zincir çekiyorum. Bir ilmek aldım. Hemen yandaki tığ battıma giriyorum. Önce bir ilmeği tek başına, sonra 2, sonra 2, 3 defa da alıyorum hanımlar. Ve 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Burada oluşan trabzanın ardından kapatıyorum. Aralarda bir zincir, bu defa 2 ilmek alıyorum. 2 ilmeğimi aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. 2 2 alıyorum ilmeklerimi. 2, 2 ve 2 olarak hanımlar 3 defa da aldım.
1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum ve trabzanın ardından kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum aralarda. Bu defa 3 ilmek aldım. 3. trabzanda 3 ilmek alıyorum hanımlar. Ve sıradaki tığ battıdan girdim. 2, 2, 2, 2 olarak çıkıyorum. Bir trabzan oluşturdum. Yine 4 tane zincir çekip trabzanın ardından pirpiriğimi kapatıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. 4. trabzanda 4 tane ilmek alıyorum. 4 ilmeğimi aldım ve sıradaki tığ battıdan yine 2, 2, 2, 2, 2 olarak çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir ve trabzanın ardından kapatıyorum. 5. trabzandayım. Bir zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek aldım. Tığımdaki ile 6 tane ilmeğim var. Hemen yandaki tığ battıdan girdim. Yine 2, 2, 2, 2, 2 ve 2 olarak alıyorum. Şimdi hanımlar 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzan yaptıktan sonra ilk başta incili olarak yapalım. İncimi yaklaştırdım ve geldiği şekil üzere kapattıktan sonra buradaki trabzanın ardından sabitledim. Bunu bir sık iğne saydım. 2, 3. sık iğnemi yapıyorum. 4. sık iğnemi yapıyorum. 5. 6. 7. 8 ve 9 tane sık iğne yaptım. 9 tane sık iğnemi yaptıktan sonra aynı tığ battımdan kapatıyorum. Bir tane de pullu yapalım hanımlar. Bu şekilde hanımlar devam edip gidiyoruz. Eğer incili yapmak istiyorsak şöyle kameraya yaklaştıralım. Şimdi hanımlar bir tane de pullu yapalım. Bir zincir çektim, bir ilmek aldım. Hemen yandaki tığ battımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki ilmeklerimi aldım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim ve trabzanın ardından kapattım. Bir zincir çekiyorum, 2 ilmek aldım. İkinci trabzan, ikinci 2 ilmek hanımlar. Ve hemen yandaki tığ battıdan girip 2, 2, 2 çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir trabzanın ardından kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. 3. trabzandayım. 3 ilmek alıyorum. Hemen yandaki tığ battıdan girdim. 2, 2, 2 ve 2 olarak çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzanın ardından kapattım. Bir zincir çekiyorum arada. 1, 2, 3, 4 tane ilmek aldım. 4. trabzandayım. Hemen yandaki tığ battıdan girdim. 2, 2, 2, 2 ve 2 çıkıyorum.
Dördüncü trabzanımı oluşturduktan sonra 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Dördüncü trabzanın ardından kapattım. Bir zincir çekiyorum arada 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek aldım. Tığımdaki ile 6 oldu. Hemen yandaki tığ battıdan girdim. 2, 2, 2, 2, 2, 2 olarak alıyorum. Evet hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5. trabzanımızı yaptıktan sonra şimdi pullu olarak yapıyoruz. Önce hanımlar pulumuzun küçük olanını şöyle düz tarafını alıyoruz. Tığımıza takıyoruz. Sonra diğer hanımlar büyük olanını alıyoruz. Ben şöyle bombini parlak tarafını düz kabul ediyorum ve tığımı o şekilde takıyorum. İkisinin içerisinden ilmeğimi aldım ve kapattım ilmeğimi. Pulumu hanımlar, pullarımı şöyle ipim ile tığımın arasından arkaya gönderdim. Bir tane zincir ile sıkıladıktan sonra buradaki trabzanın ardından sık iğne yapıyorum. 2, 3, 3. sık iğnemi yaptım. 4. 5. sık iğnemi yapıyorum. 6, 7, 8 tane, pardon 9 tane 9. sık iğnemi yaptım ve aynı tığ battıya 10.'yu kapattım hanımlar. Diğerine geçiş yaparken bir zincir çektim, bir ilmek aldım ve önce bir, sonra iki, sonra iki hanımlar yandaki tığ battıdan ilmeklerimi aldım. 4 tane zincir çektim ve trabzanın ardından kapattım. Aralarda bir zincir, ikinci trabzanda 2 ilmek alıyorum ve ikişer ikişer alıyorum ilmeklerimi. 1, 2, 3, 4 zincir, trabzanın ardından kapatıyorum. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyor. Şöyle göstereyim size. Bakın. Aslında bu aralıkta fena değil hanımlar ama benim elim çok sıkı. Böyle de olabilir normalde. Ama sipariş olarak yapıyor olsaydım hanımlar tığ battımı bir tık daha sık yapardım. Şöyle ütülenmiş gibi göstereyim size hanımlar. Şöyle bir el ütüsü yapalım. Evet, incili hali ve pullu hali bu şekilde hanımlar. Sizler istediğiniz inciyi ve pulu kombin yapabilirsiniz. Ben şimdi hemen biraz ilerletiyorum, ütülüyorum ve geliyorum. Evet hanımlar, modelimizin ilerlemiş, ütülenmiş hali bu şekilde. Tersinden ve düzünden ütüledim hanımlar. Buralarda trabzanlarda hanımlar özellikle ilmeklerimi fazla aldım. Trabzanlarımın böyle zincir gibi, sık zincir gibi durması için hanımlar, gevşek boş bir görüntü olmaması için, böyle muntazam durması için o yüzden ilmeklerimi çoğalttım bu modelde. Evet hanımlar, modelimiz böyle güzel, zarif, tek sırada giden, benim genelde her toplu siparişimde mutlaka yaptığım bir modeldi. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum.
Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.